Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Hadi kızım sen de söylesene. Şıkıdım. Bak Sabri Bey amcan nay nay çalıyor bak. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Şıkıdım şıkıdım.
Maşuk da söylüyor bak. Şıkıdım nay nay. Şıkıdım. Dunkoflar geldi. Buyurun.
Gir içeri gir, konuşma. Zahmet oldu gözüm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Guten Abend, guten Abend.
Guten Abend Maşuk.
Gözüm, al şu triportörün anahtarını. Kilitledim kapıda. Şu da ruhsat.
Hayır baba, veremezsin.
Yürü eve. Buna ben karar veririm Dumkov.
Veremezsin baba, o benim arabam.
Al. Yürü eve. Nerede senin oluyormuş? Yürü eve Dumkov.
Anneme söylemezsem. Anne!
Al. Bağırma, patlatırım ben seni.
Anne!
Tek tek çıksana oğlum şu basamakları.
Ne oldu usta, niye verdin bunları? Daha borcumuzu ödeyemedik sana.
Ödemeyin, istemez. Burnumdan getirdi Dumkov. Kaçırıp kaçırıp benden habersiz gezintiye çıkıyor. Ne var komşuda gözüm, eğlence mi?
Şarkı yarışmasına katılıyorlar da yarın karı koca.
Ha, ondan.
Siz de davetlisiniz akşama. Bitirdiler. Herkese haber ver dedi. Dinletmek istiyorlar.